Nesine üçüncü Lig üçüncü Grup lideri elli iki Orduspor Konya deplasmanında oynayacağı maç için çalışmalarını sürdürüyor. Önceki hafta taraftarı önünde Efeler sıfır dokuz Spor'u altı iki yenen Mor Beyazlar yirmi üçüncü haftada Yapalı İnşaat bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor'a konuk olacak. Karşılaşma Pazar on dörtte Konya Selçuk Üniversitesi on beş Temmuz Stadyumunda oynanacak. elli iki Orduspor bu sezon oynadığı yirmi bir maçta on üç galibiyet, altı beraberlik, iki mağlubiyet alarak ligin zirvesine yerleşti. Son on altı maçta on iki galibiyet, dört beraberlik alan temsilcimiz kalan haftalarda hata yapmak istemiyor. Mor Beyazlılar bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor deplasmanında galibiyet alarak hedefi doğrultusunda ilerlemeyi planlıyor.
Nesine üçüncü Lig dördüncü grupta zirve mücadelesi veren Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi, Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor maçı hazırlıklarını sürdürüyor. Mor Beyazlılar yirmi üçüncü haftada Cumartesi on dörtte on dokuz Eylül Stadyumunda Kolibri Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor'u konuk edecek. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi evinde Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor'u mağlup ederek hedefi doğrultusunda ilerlemek istiyor. Mor Beyazlılar sezonun ilk yarısında deplasmanda Ağrı ekibine bir sıfır yenildi. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi Nesine üçüncü Lig dördüncü grupta kırk beş puanla ikinci sırada yer alırken Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor otuz dokuz puanla beşinci sırada bulunuyor. Mor Beyazlılar'da cezası biten Tugay Keleş, Doğan Can Aynacı, Hamit Bayraktar ve Muhammed Can Tuncer Ağrı maçında forma giyebilecek. Teknik direktör Mehmet Seçkin kadro konusunda kararını Cuma günü verecek.
Nesine üçüncü Lig ikinci grupta mücadele eden Fatsa Belediyespor yirmi üçüncü haftada play-off için yarıştığı Uşakspor'la oynayacak. Mavi Siyah Sarılılar Pazar on dörtte Fatsa İlçe Stadyumunda Uşak ekibini konuk edecek. Önceki hafta Mazıdağ Fosfat Spor'u mağlup ederek kötü gidişatına son veren temsilcimiz evinde galibiyet için sahaya çıkacak. Fatsa Belediyespor sezonun ilk yarısında deplasmanda mağlup ettiği rakibini yenmek istiyor. Mavi Siyah Sarılılar pazar günü taraftarının desteğiyle kazanarak adını ilk altıya yazdırmayı planlıyor. Fatsa Belediyespor'un evinde oynayacağı Uşakspor mücadelesi Altaş T V'den canlı yayınlanacak.
Akkuş Belediyespor kritik maça çıkıyor. S M S Grup Efeler Ligi'nde mücadele eden Akkuş Belediyespor yirmi beşinci haftada Cizre Belediyespor'u konuk edecek. Yeşil Beyazlılar cumartesi on dörtte evinde oynayacağı maçın hazırlıklarını sürdürüyor.
Bir aylık süreçte e, hedef maçlarımız vardı. Çok ciddi rakiplerle oynadık. Takımımızı bu son iki haftaki, daha doğrusu üç haftalık bir sürece e, hazırladık. Bursa maçında istediğimizi aldık. Şimdi sıra Cizre maçında. E, Cizre maçında da e, aynı tempoyu sergileyeceğimize inanıyoruz. E, özellikle Bursa maçı özelinde söylüyorum. Takımım da hazır, motivasyonu yüksek. E, iyi çalıştık. Şu an performans anlamında geldiğimiz günden bugüne çok daha ekstra çalışıyoruz. E, ve gelişimi de gözle görülür şekilde arttı takımın. E, bu da bizi memnun ediyor. E, Cizre maçında da yine galibiyetle e, sonlandırıp e, lig için ciddi avantaj sağlayacağız. Çünkü çok kritik bir süreçteyiz. O süreçte e, bizim için e, ciddi bir e, yük ama bu yükün yarısını e, üstümüzden attık. Şimdi Cizre maçı kaldı. Cizre maçından sonra da ligde önümüzdeki sezon tekrardan, daha doğrusu önümüzdeki sezon tekrardan Süper Lig'de e, devam etmesi için ne gerekiyorsa yapacağız. E, bunu da elde edeceğimize inanıyorum. E, aynı zamanda da taraftarlarımızı da bu önemli maçı davet ediyorum.